Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz inandık kendimize. Gözümüz tam hedefte. Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz hızlı ayaklarız.
Hasan yaklaşıyor. Son metreler. Alperen önde. Hasan iyice yaklaştı ve...
Heyecan.
Yine mi sen? Muzu önce ben almıştım.
Bana ne? Muzu önce ben aldım.
Sen hep böyle misin? Önce mikrofonum, şimdi de muz.
<laughs> Eğer bugünkü müsabakaları birlikte sunarsak muzu bırakırım.
İyi peki, tamam.
Ha? Yaşasın! Heyecan.
Hırs.
Rekabet dolu bir günle karşınızdayız.
Çiftler tenis finalini izleyeceğiz. Bir tarafta Bahar ve İbrahim.
Diğer tarafta Yiğit ve Türkan.
Şampiyon olacak müsabakayı kazanan.
Resmen sunucu oldum.
Evet, hadi. Böyle devam edin.
15-0.
Harikasın.
Yiğit'ten üzücü bir hata.
Hadi Bahar. Evet. Olamaz. Niye böyle oldu ki? Hadi Bahar. Evet.
Hadi Bahar,
işte bu kızım.
15-15.
İşte böyle çocuklar. Dikkatli olun. Çok iyisiniz. Hadi İbrahim.
Bahar backhand vuruşuyla takımına bir sayı daha kazandırıyor.
Backhand mi? O da ne?
Teniste kullanılan bir vuruş stili. İşte böyle.
Mete'den inanılmaz hareketler. <laughs>
Aferin İbrahim. İşte bu.
Maçın gidişatını nasıl yorumluyorsun Mete?
<clears throat> Tüm sporcular güzel bir oyun çıkardı. Ancak Bahar ve İbrahim'in daha uyumlu olduğunu söyleyebiliriz. Erkekler finalinde İbrahim Yiğit'e yenilmişti. Motivasyonunu düşürmemesi Koca Yusuf öğrenciler için sevindirici. İkinci sette neler olacağını hep birlikte göreceğiz. <laughs> Oldu mu? Oldu mu? Hey!
Aa!
Türkan'dan etkili bir servis. Hey! <laughs>
Yiğit'ten mükemmel bir hareket.
Naim Süleymanoğlu'nun ikinci seti kaybetmeye niyeti yok gibi. Acaba kendimize bir isim mi bulsak ne dersin?
Maçı anlatanların ismi olmaz ki. Olur mu?
Bizim olsun. Ne olacak? Meşe nasıl? Mete'nin M'si, Neşe'nin Ş'si.
Nasıl yani? Meşe palamudu gibi mi? Neşe'nin N'si, Mete'nin M'si nasıl peki? Ne mi?
Ah, biz en iyisi maçımızı anlatalım. Hem neme lazım aynı kişi sanırlar.
Naim Süleymanoğlu için set sayısı. Alırlarsa ikinci seti kazanacaklar. Ve ikinci setin sahibi Naim Süleymanoğlu oluyor. Durum berabere.
Durum 40-30. Naim Süleymanoğlu için şampiyonluk puanı. Türkan vuruyor ve şampiyonluk geliyor.
Ay, olamaz.
Ne oldu Sevde? Şimdi benim sıram. Çok heyecanlıyım.
Ha?
Koşucular yerlerine.
Engelli koşu finali birazdan başlıyor. Sence nasıl bir yarış izleyeceğiz Neşe?
Heyecanlı bir yarış olacağı kesin. Sinem zorlu bir rakip. Hatırlarsanız çeyrek final koşusunu birincilikle bitirmişti. Ancak Sevde de son derece azimli. Yarı finalde son anda Sinem'i geçip birinci olduğunu unutmamak gerek.
Evet.
Kısacası bu yarışta her şey mümkün.
İkisi de güzel bir çıkışla yarışa başlıyor. İlk engeli aştılar. Mücadele kıyasıya devam ediyor. Artık son metreler. Engelleri bir bir aşıyorlar. Ve Sinem yarışı kazanıyor. Sinem önde bitirdi ve şampiyonluğu söküp aldı.
Odaklanamadım. Fazla heyecanlıydım. Ben kaybetmeyeceğim de kim kaybedecek?
Heyecanlı olmak her zaman kaybettirmez ki. Mesela ben eskiden çok hareketli bir çocuktum. Neredeyse her gün vazo kırardım. Tabii yanlışlıkla.
Hı?
Babam da hem enerjimi atayım hem de kontrollü olayım diye beni tekvandoya yazdırdı. Bir ay boyunca eğitim aldıktan sonra ilk maça çıkacağım gün geldi. O kadar heyecanlıydım ki gece boyu uyuyamadım. Salona gittiğimde karşımda benden daha uzun, daha yapılı bir kız vardı. Ben kızı görünce daha çok heyecanlandım ve heyecanlı olduğum için daha hareketli, daha çevik oldum. Maçı kazandım. Önemli olan heyecanını kontrol edebilmek.
Sanırım haklısın.
Nerede bu? Nerede? Hah, işte burada.
Erkekler eskrim finalinin şampiyonu Yiğit olmuştu. Bakalım kızlar finalinde şampiyon kim olacak?
Bahar ripostla rakibinden puan almayı başarıyor.
Ripost ne?
Rakibin atağını önledikten sonra yapılan karşı atak.
Ha? Spor terimleri. <laughs> Durum 4-2. 5-2 oluyor. Durum 9-3. Aynı anda hata çıktıkları için puanı hata çıkan aldı ve Bahar skoru 13-5 yaptı. Bahar şampiyonluğa bir tuş uzakta.
Sinem'in çok dikkatli olması gerek.
Bahar şampiyon! Hem teniste hem eskrimde Bahar! Bahar! Bahar!
Turnuvanın yıldız isimlerinden olmayı sonuna kadar hak etti. Koca Yusuf Spor Okulu bir şampiyonluk daha alıyor. Tebrikler Koca Yusuf.
Başardım.
Sırada turnuvanın en başarılı isimlerinden olan Alperen ve Hasan'ın karşılaşmasını izleyeceğiz. İkisi de hızlı, ikisi de başarılı, ikisi de gönüllerin şampiyonu.
İstanbul'da 100 metrenin en iyisi saniyeler içinde belli olacak.
Nefes kesen yarış başlıyor. Alperen iyi çıktı. Hasan hızlanıyor. Alperen fişek gibi ilerliyor. Hasan arayı kapamaya çalışıyor. Hasan yaklaşıyor. Son metreler. Alperen önde. Hasan iyice yaklaştı ve...
Kim kazandı?
Sen görebildin mi?
Çok çekişmeli bir yarış seyrettik. Fakat kimin kazandığını öğrenmek için kameradan ağır çekimi izlemeliyiz.
100 metrenin şampiyonu Alperen. Hasan çok zorladı ama foto finişle kaybetti. Evet sayın sporseverler, yakında yeni müsabakalarla karşınızdayız. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, sporla kalın.
Gelişim.
Buradayım. Hadi hadi. Hadi Hasan, hadi.
Aferin.
Yapabilirsin hadi.
Hadi çocuklar.
Aa. Savunmaya geri dönün.
Hadi Alperen hadi.
Ha?
Yakalayın şunu. Eyvah.
Hakan korkma.
Bravo.
Ay.
Harika hareketti. Bravo.
Hakan bari bunu kurtar.
Harikasın Hakan.
Aferin sana. Sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
<laughs> Çok iyi numara.
Hadi Yusuf, hadi Yusuf.
Vay be, harekete bak.
Hadi. Gol!
Evet,
harikasın Yusuf. Hadi Enes, daha dikkatli olmalısın.
Hadi çocuklar.
Evet, çok iyi.
Enes sakin ol, Enes, Enes.
Ay. Sessiz olun, saklanın.
Neyse ki yakalanmadık.
Ali topu kaptı. Kaleye doğru ilerliyor. Ali kaleciyle karşı karşıya.
Hadi.
Hadi Ali, hadi.
Vur gol olsun.
Ve Vurdu, gol oldu.
gol! Harika. <laughs> Hadi koş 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 koş. Oo, hareketlere bak.
Hadi at bu golü. Oo!
Oho!
Bunu nasıl yaptı?
Neler yaptı ya?
Hasan attı, şampiyonluk geldi.
<laughs> Çok güzel futbol oynuyorsun Hasan. Şu yaptığın hareket...
Bir de imza isteseydin.
Ne yapayım? Çok güzel bir hareketti.
O hareketi nereden öğrendin? Yoksa bizden gizli futbol antrenmanı mı yapıyorsun?
Gerek yok ki. Kendimi bildim bileli futbol oynuyorum.
Nasıl yani?
Benim babam iş insanı ama çocukken hayali sporcu olmakmış. Bu yüzden beni hep bir sporcu gibi yetiştirdi. Mesela her sabah koşuya çıkardık. Mutlaka haftada birkaç gün futbol oynardık. Babamla sadece spor yapardık ve ben hep eğlenirdim. Tabii babam her zaman ciddi ve disiplinliydi. Çünkü sporcu olmamı çok istiyordu. Bir gün futbol oynarken babama hep aynı şekilde gol atıyoruz. Çok sıkıcı dedim. Babam da bana bu maçta yaptığım hareketi gösterdi.
Ben de deneyeceğim. Oh, <laughs> rüzgardan herhalde.
<laughs> Yaprak kımıldamıyor ki Ali. Yapamaman çok normal. Ben de ilk başlarda yapamıyordum. Denedikçe gelişiyorsun.
Ben yaparım.
Ha?
Ay. Oo, bu göründüğünden daha zormuş.
İkisi de şampiyonluğu vermek istemiyor. Değil mi Mete?
Kesinlikle. Bugüne kadar izlediğimiz en heyecanlı güreş müsabakası diyebiliriz. Final müsabakasında Yusuf var gücüyle Çağrı'yı düşürmeye çalışıyor. Çağrı yeniden kıpırtıyor. O da ne? Çağrı, Çağrı, Çağrı. Çağrı düştü. Yusuf bırakmıyor.
Çağrı gücü ve yasıltma kullanması sayesinde aradaki farkı 5'e çıkardı. Durum 8-3. Ne diyorsun Mete? Koca Yusuf için bir umut var mı?
Sporda her zaman umut vardır. Daha çok süre var ama bildiğin gibi fark ona çıkarsa Çağrı kazanmış olacak. Yusuf oldukça başarılı bir sporcu. Asla onun rakibi olmak istemezdim. Kadir ve Burak'ı kolaylıkla yenmişti. Ancak Çağrı'nın da zorlandığı her halinden belli.
İkisi de doğru anı bekliyor. Ha?
Ha?
Oh! Çağrı bu zamana kadar kimsenin yapamadığı bir hareketle 3 puan kazanıyor. Güreşin şampiyonu Çağrı.
Yasıltma mı?
Sarma hareketini kullanarak rakibini çevirmeye yasıltma deniyor.
<laughs> Tebrik ederim. Güzel müsabakaydı.
Evet. Benim için de öyle.
<laughs> Şimdi sıra bende. <laughs> Ha? Merak etme. Sözümü tutacağım.
200 metre finaliyle karşınızdayız. Ali mi, Alperen mi? Yarı finalde Hasan ve Sinan'ı eleyerek finale geldiler.
Alperen 100 metreden sonra 200 metreyi de kazanmanın peşinde.
Yarış başlıyor. İkisi de iyi bir çıkış yaptı.
Hadi Ali.
Ali de buna izin vermek istemiyor.
Hadi, hadi.
Göster kendini Ali.
Hadi Ali, bu yarış senin.
Başa başlar. Sona yaklaştılar.
Kimin kazandığını göremedik. Kendileri de bilmiyor. Her şey foto finişle belli olacak.
İnanılmaz.
Ve 200 metrede şampiyon Ali!
Hey!
<laughs> Yarışa hazırız değil mi?
Düdük çaldı ve yarış başladı. Kürekler şampiyonluk için çekiliyor.
Bir kere başardınız, yine başaracaksınız.
Yaşar Doğu son sürat ilerliyor. Koca Yusuf'un hızlanması gerek.
Hadi Koca Yusuf.
Hadi çocuklar hadi. İşte böyle. Şampiyonluk geliyor. Koca Yusuf'tan mükemmel bir atak geliyor. Ancak bitiş çizgisi Yaşar Doğu için çok yakın. Nefesler tutuldu.
Başardık.
Yaşasın! Kazandık!
Çok güzel bir yarıştı. Hepinizi tebrik ediyorum. Koca Yusuf'un 31 puanı var. Yaşar Doğu 23, Naim Süleymanoğlu 12, Ruhi Sarıalp 3 puanda. Bu da demek oluyor ki turnuvayı kimin kazanacağını bayrak yarışı belirleyecek. Kazanan 10 puan alacak. Şimdi güzelce dinlenin. Yarın büyük gün.
Bayrak yarışını kazanmaktan başka çaremiz yok.
Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz inandık kendimize. Gözümüz tam hedefte. Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz hızlı ayaklarız.